Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Bootstrap ile yapacağımız web sitesinin dosyalarını, yani dosyalarını oluşturacağız. Aslında bir giriş yapıyoruz bu projeye. Şimdi artık sıfırdan başlıyoruz. Her şeyi ben sıfırdan göstereceğim sizlere. Diyorum ki dosya dedim, klasör aç dedim. Visual Studio Code'u açtım ben. Bir tane masa üstüne geldim. Şöyle bir yeni klasör açalım. Klasör. Bootstrap website diyelim. Klasör seçtim. Şimdi ben sitemi artık bu klasörün içerisine ekleyeceğim. Öncelikle geliyorum. index nokta H T M L diyorum. Shift ünlem deyip Enter'a bastığımda bana bu şekilde oluşturuyor arkadaşlar. Bootstrap website diyelim başlığımıza da kaydedelim. Sonra geldim buraya. Şöyle yapacağım ben. Diyorum ki bunları artık klasör halinde ekleyelim. Bir C S S klasörüm olacak. Sonra bunun içerisinde bir, bir J S klasörüm olacak. Bir de, e, şey image klasörüm olacak. Fotoğrafların olduğu bir klasör olacak. Bu C S S'in içerisine geliyorum. Tıkladım buraya. Bir style nokta C S S'im olacak. Bir de benim Bootstrap'ini, Bootstrap eklediğim, e, bir style dosyası olacak arkadaşlar. Şimdi hemen ona geliyorum. Bakın ben Bootstrap'in sitesine girdim. Hatta en baştan gelelim. Şunu kapatayım. Diyorum ki Bootstrap diyorum. Geliyorum buraya, tıklıyorum. Bu bölüme geldim. Download'a geldim. Buradan tıkladım arkadaşlar. Bakın ben indirdim. Buradan tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz. İndirdiğinizde size şu şekilde bir dosya geliyor. Bu dosyaya tıklıyorsunuz. C S S ve J S dosyaları mevcut. Önce C S S'e geliyorum. Ben bootstrap min dosyasını alıyorum arkadaşlar. Yani C D N'le de çekebiliriz. C D N'le çekmeyi ben kullanmıyorum çünkü değişiyor. Bir problem oluyor. Bundan dolayı direkt klasörünü attık, atınca ileride herhangi bir problem yaşamak için ben direkt klasörünü kullanıyorum. Geldim bunu şöyle buradan aldım. Bakın şunun içine attım. Bootstrap min C S S. Burada arkadaşlar. Bootstrap min C S S'imizi çektik. Sonra bir de Bootstrap'in J S dosyasını çekeceğiz.
Geliyorum geri. Burada bakın J S dosyam var. Bakın burada da bootstrap bundle min. Bunu çekiyoruz arkadaşlar. Bunu geliyorum. Burada J S'in içerisine atıyorum. Burada da bunu çekmiş olduk. Yani şu anda Bootstrap içinde dosyaları halletmiş olduk. Geliyorum. Burada bunları çektikten sonra tabii sitemizde bunları bel-, belirlememiz gerekiyor. Diyorum ki link dedim. Geldim buraya. Bunun adını hemen yazıyorum. Diyorum ki bakın nokta C S S bootstrap min C S S. Buraya şöyle yazalım. Boot bootstrap dedim. C T R L K C dedim. Sonrasında geldim. Bunun altına. Burada da diyorum ki normal style C S S'imi çekeceğim. Link dedim. Şöyle nokta diyorum. Slash'ımı ekliyorum. C S S klasörün içerisindeki style C S S. Bu da buna da ne diyelim? Style C S S diyelim. Hemen sonuna geldim. C T R L K C. Bu şekilde ekledik. Şimdi ben Bootstrap ve Style C S S dosyamı çektim. Artık bunu projemde kullanabilirim. Bu bölüm tamam. Sıra geldi J S dosyasını çekmeye. Buraya da geliyorum, diyorum ki script src diyorum. Burada da yine nokta diyorum. Slash'e koyuyorum. Diyorum ki J S dosyası içerisindeki bundle min J S. Ekstra bir bu projede bir JavaScript kodu kullanmadım. O yüzden ekstra bir JavaScript dosyası eklemiyorum. Bu da tamam. Son olarak burada bakın image klasörüm kaldı. Fotoğraflarımı çekeceğim. Burada resimler dosyam var. Geliyorum. Bunu projeme bakın sürükle bırak yaparak ekliyorum. Bakın burada geldi. Bunu bu şekilde de ekleyebiliriz. Bunu şöyle de ekleyebiliriz arkadaşlar. Geldim. Biz bir proje oluşturmuştuk. Bu şekilde image dedik, değil mi? Buraya attım ben. İstersek resimler klasörüne gelip burada buradan tutup burayı sürükleseydik de yine aynı şey olacaktı. Şimdi image klasörümüze çektik. Bundan sonra artık arkadaşlar sadece projeyi yazmaya geldi. Bizim için ekstra herhangi bir şeye gerek yok.
Yani ben ekstra bir JavaScript kullanmadığım için bir JavaScript dosyası açmadım. Sadece e, Bootstrap kullandım ben projede ve Bootstrap'te kullandığım e, dosyaları buraya ekledim. Image dosyalarımı da buraya ekledim. Ben e, şimdi bu video sonlandığında YouTube'a attıktan sonra altına e, sadece resimlerin dosyasını ekleyeceğim arkadaşlar. Yani Bootstrap'i eklemeyeceğim. Bootstrap'i yine kendi kendiniz web sitesine girip ekleyebilirsiniz. Yani indirebilirsiniz oradan. Gördüğünüz gibi çok kolay zaten. Siteye girdik. Download dedik, indirdik, dosyaları buraya çektik. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bu videomuz bizim bir giriş kısmımızdı. Dosyalarımızı ekledik. Bundan sonra artık yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.